Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda sizlere çokgenlerle ilgili soru çözümü yapacağım. İlk sorumuzla başlayalım. Aşağıda verilen A B C D dikdörtgeninde X açısını bulun demiş bize. Ee, ilk önce dikdörtgenin özelliklerini hatırlayalım arkadaşlar. Öncelikle şu kenarla, yani D C kenarıyla arkadaşlar şuradaki A B kenarı birbirine eşittir ve paraleldir. Şu kenarlarla arkadaşlar şuradaki kenar D A ile C B'nin birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Açılarına gelecek olursak e, buradaki bütün köşelerde bulunan açıların ne olması gerekiyor? doksan derece olması gerekiyor. Bunları da yerleştirdikten sonra gelelim sorumuzu çözmeye. E, şimdi aslında iki yoldan yapabiliriz bunu. Ben öncelikle şurada bir M gördüm arkadaşlar. Şurada bir M gördüm. Yani şuradaki sola bakan açılar sağa bakan açılara eşit olacak. Burada arkadaşlar bu D C ve A B birbirine paralel olduğu için bunu söylüyorum. Şimdi sola bakan yirmi beş ve X var. yirmi beş ve X'in toplamı elli beşe eşit olması gerekiyor. X açısı da buradan arkadaşlar otuz gelmesi gerekiyor. Buraya otuzu yazabiliriz. Ya da e, bunu üçgenlerde de yapabiliriz. Mesela doksan, yirmi beş. Şuraya gelecek açıyı bulmamız gerekiyor. doksandan yirmi beşi bir çıkartalım. altmış beş. Buraya altmış beş gelmesi e, gerekiyormuş. altmış beş ile elli beşi topladım. yüz yirmi. Buraya ne gelir arkadaşlar? Burada bir doğru açı olduğuna göre altmış. altmış, doksan. Yine burada bir üçgen olduğu için buraya da ne gelmiş olacak? otuz gelmesi gerekiyor. Diğer sorumuza bakalım. Diğer sorumuzda da bir A B C D karesi ve A E D eşkenar üçgeni verilmiş. A E B'yi istiyor. Yani benden şurayı istiyor arkadaşlar. Öncelikle verilenleri bir yerine yazalım. Karenin bütün kenarları eşit ve bütün açıları doksan dereceydi. Kare buymuş. Şöyle bütün kenarları eşit ve bütün açıları arkadaşlar doksan derece. Bunları yerleştirdikten sonra A E D eşkenar üçgenmiş. A E D eşkenar üçgense bu da arkadaşlar bir düzgün çokgende biliyorsunuz bütün açıları eşit ve bütün kenarları eşitti. Bunların açılarını yerleştirelim. altmış, şuraya da altmış kalır. Şuraya da altmış kalır arkadaşlar. Şu e, istediği yeri bulabilmek için de şöyle bir işlem yapmam gerekiyor. Buradaki açı doksan dereceydi. Buraya ne kalır? otuz. E, şimdi burada ben bir ikizkenar üçgen yakaladım. A E B üçgeni bu. E, burada ikizkenar üçgen varsa şu iki açının arkadaşlar şuradaki açıyla şuradaki açının birbirine eşit olması lazım. Çünkü aynı kenarları görüyor. O zaman yüz seksenden ne yapmam lazım? otuzu çıkarmam lazım.
Daha sonra bunu ikiye bölmem lazım. yetmiş beş olarak da bu istenen açıyı bulmuş oluruz. Bizden A E B isteniyordu. A E B yetmiş beş derece. Gördüğünüz gibi karenin, eşkenar üçgenin ve ikizkenar üçgenin özelliklerini kullanmış oldum. Gelelim üçüncü sorumuza arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda da bir tane paralel kenar verilmiş. Bu sefer A E'yi bize e, açıortay olarak vermiş ve bizden istediği yer A E C. Yani benden şu kısmı istiyor arkadaşlar. Şimdi bu kısmı bulabilmek için önce paralel kenarın özelliklerine bir bakalım. Şimdi paralel kenarda da karede olduğu gibi e, ya da dikdörtgende olduğu gibi karşılıklı kenarların e, ne olması lazım? Birbirine paralel olması lazım. Fakat burada karşılıklı kenarlar eşit. Bütün kenarlar aynı değil. Yani şuradaki A D ile B C birbirine eşit. Aynı zamanda paralel. D C ve A B birbirine eşit ve aynı zamanda paralel. Bizim de buradan yola çıkmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar madem bunlar birbirine paralel, biz şurada bir U kuralı yakalayabiliriz. Şurada bir U kuralı var. U kuralında bu iki açının toplamının yüz seksen olması lazımdı. yüz seksen olması için buraya arkadaşlar benim ne yazmam lazım tamamına? yetmiş. Çünkü yüz seksenden yüz onu çıkardığımda bunun tamamının yetmiş olması lazım. Madem burayı e, açıortay vermiş, o zaman açıortay ne yapıyordu? Açıyı, bulunduğu köşedeki açıyı ortadan ikiye bölüyordu. Bunu da bu şekilde parçalamış olduk. Benden istediği yer burası mı? Evet. Burada da Z kuralımı kullanayım arkadaşlar. Şimdi e, burası otuz beş ise Z'den burası da ne olacak? otuz beş derece olacak. Şurada bir arkadaşlar ne var? Z var. Bunlar birbirlerine paralel olduğu için bu kuralları da kullanabiliyorum. Burada doğru açı olduğundan dolayı yüz seksenden otuz beşi çıkartıyorum. Bu istenilen açıyı da yüz kırk beş derece olarak buluyorum arkadaşlar. Gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda da bana bir eşkenar dörtgen vermiş. E, D K'yı D K açıortay demiş. Yani şurası aslında burada yanlış bir gösterim yapmış. Şurayı e, söylüyor arkadaşlar. Buranın açıortay olduğu söyleniyor. Şurayı K olarak düzeltebiliriz. E, buna göre X açısı nedir? Şimdi eşkenar dörtgenin özelliklerini bir hatırlayalım. Şimdi bütün kenarlarının birbirine bir kere eşit olması gerekiyor, değil mi? Bir de şöyle bir özellik vardı. Bu bir eşkenar dörtgende vardı, bir de nerede? Karede vardı. Köşegenler e, böyle birbirlerini ortalıyorlar ve dik kesişiyorlardı arkadaşlar. Bir de karşılıklı şuradaki açıyla şuradaki açının birbirine eşit olması lazım. Şu köşegenlerde açıortay görevini görüyordu. Buradaki x'i bulmak için acaba ne yapmalıyız? Şimdi öncelikle şurada Bu e, köşegen açıortay görevini gördüğü için altmış altmışı ne yapmam lazım? Yerleştirmem lazım. Daha sonra buraya geçiyorum. Burada da aynı şekilde şuraya altmış dersem buraya da altmış demem lazım. otuz, otuz parçalamalıyım çünkü buranın açıortay olduğu verilmiş. Burada arkadaşlar bir üçgen oluştu. otuz, doksan, buraya da altmış yazmam lazım. Buradaki doğru açıdan dolayı buraya da yüz yirmi derece kalır. Gelelim beşinci sorumuza. Beşinci sorumuzda A B C D ikizkenar yamuk ve A E C D paralel kenar olduğuna göre X nedir diye sormuş. Hem paralel kenarın hem de ikizkenar yamuğun özelliklerini kullanmamız lazım. İkizkenar yamukta arkadaşlar özellikler neydi? E, tabandaki e, açıların arkadaşlar birbirine eşit olması gerekiyordu ve e, karşılıklı o kenarların da e, aynı olması gerekiyordu. Yanlardaki kenarların. Şimdi bunu şekilde gösterelim. Şimdi yamuktan gidelim. A, B, C, D ikizkenar yamuksa şunla şunu olacak, birbirine eşit olacak. Aynı zamanda tabandaki açıların da birbirine eşit olması gerekiyordu. Daha sonra paralel kenarın özelliklerini kullanalım. Paralel kenarda da şöyle karşılıklı ne olması lazımdı? Kenarların aynı olması gerekiyordu. Paralel kenardan arkadaşlar yüz on buraya ne kalır? yetmiş kalır. Çünkü şurada bir U kuralım var benim. Daha sonra karşılıklı açılar birbirine neydi? Eşitti. Burası da yüz on olur. Buraya ne kalır? yetmiş değil mi? Aynı zamanda hem ikizkenarlık yakaladım hem de ikizkenar yamuktan dolayı burası da nedir? yetmiş derecedir arkadaşlar. Şurada E B C üçgenini gördüm. İkizkenar bu. yetmiş, yetmiş, yüz kırk yapıyor. yüz seksenden de yüz kırkı çıkardığımda kırk derece olarak x açısını bulmuş olurum. Gelelim altıncı sorumuza. altıncı sorumuzda da A B C D paralel kenarında A E B kaç derecedir? Yani A E B bana burayı soruyor arkadaşlar. Burası kaç dereceymiş? Paralel kenarı yine özelliklerini kullanacağız. Şöyle bunlar, bu kenarlar birbirine eşit ve paralel. Bu kenarlar da birbirine eşit ve paralel arkadaşlar. E, açılarına gelecek olursak e, şurada bulunan açıyla şurada bulunan açı aynı değil mi? Buradaki açıyla buradaki, yani karşılıklı açıların birbirine eşit olması gerekiyordu. Aynı zamanda U kuralından e, şuradaki açılar, yani şununla şunun toplamını yüz seksen, bununla bunun toplamının yüz seksen olması gerekiyor. Neden? Çünkü şuradaki kenarlar birbirlerine paralel arkadaşlar. O zaman ben buna A, A, buna da B, B dersem E, iki tane A ve iki tane B'nin toplamı paralel oldukları için arkadaşlar U kuralından dolayı şurada bir U oluşuyor gördüğünüz üzere. Ne olacak? yüz seksen derece olmuş olacak. Ben bunu iki parantezine alırsam iki tane A artı B eşittir yüz seksen derece. A artı B'ye de doksan derece kalıyor. Şimdi A artı B'yi neden bulduk? Şuradaki üçgeni görüyor musunuz? A, E, B. Buradaki üçgende A ve B'nin toplamı doksan ise o zaman buraya da ne kalması gerekiyormuş? doksan derece. Benden istediği açı arkadaşlar doksan derece olur. Gelelim yedinci sorumuza. Bir yamuk verilmiş. İkizkenar yamuk falan herhangi bir şey dememiş. Sadece yamuk. E, D C A kaç derecedir? Bu isteniyor benden. Şimdi D C A yani bana sorulan kısım burası. Yamuğun özelliklerini kullanalım. Şimdi sadece şu iki kenar birbirine paraleldi. D A'nın ve C B'nin birbirine paralel olduğu ya da eşit olduğu söylenemez arkadaşlar. Eğer ikizkenar yamuk olsaydı D A C B'ye eşit olacaktı ama öyle bir şey dememiş. O zaman yamuğun özelliklerini kullanacak olursak bunların ikisi birbirine paralel olduğuna göre şurada bir U kuralı var. Bakın C, D, A, B bir U oluşturuyor. yüz on ile şuradaki açının A açısının toplamının yüz seksen etmesi gerekiyor. Bunun tamamını o zaman yetmiş yapması lazım. Çünkü yüz seksenden yüz onu çıkardığımda yetmiş kalıyor. Açıortay olduğuna göre bunlar otuz beş ve otuz beş ne yapar? Paylaşır arkadaşlar. İster Z kuralından diyelim. Yani şurada bir Z kuralımız var. Bundan dolayı burası otuz beş derece. Yani istenen açı otuz beş derece. İsterseniz de şurada A D C üçgeninde yüz on, yüz kırk beş, buraya ne kalır? otuz beş derece kalır yüz seksene tamamlamak için. Buradan da otuz beş olduğu kolayca görünür arkadaşlar. Yani benden istediği D C A açısı otuz beş dereceymiş. Gelelim sekizinci sorumuza. Aşağıdaki A B C D eşkenar dörtgen, yani şu benim için bir eşkenar dörtgenmiş. D B'de köşegense E A D. E A D neresi? E A D. E A D burası. Benden istediği açı burası. Bakalım nasıl bulacağız? Şimdi bu eşkenar dörtgense özelliklerini kullanacak şekilde şöyle bütün kenarları neydi? Eşitti arkadaşlar. Ee, bir de karşılıklı e, açıların eşit olması gerekiyordu. Yani o zaman buraya da elli dördü ne yapabilirim? Yapıştırabilirim. Şuradan da bir köşegen çizsem bu köşegenler aynı zamanda dik kesişeceklerdi ama şu an onu kullanmama gerek yok. Şimdi burada yine bir U kuralı oluşacak. O zaman benim öncelikle yüz seksenden elli dördü bir çıkarmam lazım. Neden? Şuradaki U kuralından şuraya gelen açıyı bulmak için arkadaşlar.
Şimdi bunların ikisinin toplamı yüz yirmi altı dereceymiş. Şu köşegen aynı zamanda açıortay görevini görmüyor muydu? Şu şekilde. Ee, bunun toplamı yüz yirmi altı ise ikiye bölersem altmış üç ve altmış üç olarak e, bulmuş olurum. Bunu ayrıştırmış olurum arkadaşlar. Daha sonra şurada E, A, B üçgenim var. Bu üçgende yirmi altı, e, şuradaki köşedeki açı altmış üç ve şurada e, elli dört ve e, istediği açı var arkadaşlar. Bunların hepsinin toplamının yüz seksen yapması lazım. O zaman hepsini toplayalım. yüz seksenden de arkadaşlar bulduğumuz sonucu çıkartırsak şu kısmı bulmuş olacağız. Toplayalım. yirmi altı, altmış üç, elli dördün toplamı yüz kırk üç yapıyor. Şuraya ne kalıyormuş? Onu bulmak için de yüz seksenden yüz kırk üçü bir çıkartalım. otuz yedi. Yani demek ki şuradaki açının da istenen açının da otuz yedi olması gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, gelelim bir diğer sorumuza. Aşağıda verilen A B C D karesinde x açısının değerini bulun demiş. Şimdi bu bir kare. Karenin özellikleri neydi? Açıları vermiş zaten. Bütün şu kenarlarının aynı olması gerekiyordu. Aynı zamanda şuradaki köşegen e, açıortay görevini görüyordu. doksanı ikiye bölersem kırk beş. Şimdi e, kırk beş x şurayı da bulabilirim. E, yüz seksenden arkadaşlar yetmiş ikiyi bir çıkartalım. yüz sekiz. Burası yüz sekiz derece oldu. Şimdi burada bir üçgen var. yüz sekiz, kırk beş ve x. Bunların ikisinin, e, üçünün toplamı ne e, yapacak? yüz seksen yapacak. O zaman yüz sekize hemen kırk beşi bir ekleyelim. yüz elli üç bunların ikisinin toplamı yaptı. yüz seksenden de yüz elli üçü çıkartalım. yirmi yedi olarak da şuradaki x açısını bulmuş oluruz arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Son soruma geçiyorum. Aşağıda verilen A B C D eşkenar dörtgeninde x açısının değerini bulun diyor. Şimdi eşkenar dörtgense yine kurallarımızı bir hatırlayalım. Böyle bütün kenarlar birbirine eşitti. Daha sonra şuradaki köşegenler açıortay görevini görüyordu değil mi? Bu arada şuradaki açılar karşıya eşit. Açıları da yerleştirdim. Bu şekilde. Bir de şöyle bir e, olayım vardı. Bu bir kare de vardı. Bir de eşkenar dörtgende. Köşegenler hem birbirlerini ortalıyorlar hem de dik kesişiyorlar arkadaşlar.
Şimdi buradan e, x açısı isteniyor benden. X açısını şu şekilde bulabilirim. Hangi e, üçgeni seçersek seçelim hiç fark etmez. Şuradaki E, C, D'yi seçecek olursak x'in, tabi burası da doksan derece. X'in, iki x'in ve doksan derecenin toplamı arkadaşlar yüz seksen derecedir. E bu ikisine ne kalıyor? doksan derece kalıyor. üç x doksan derece ise x arkadaşlar otuz derece olarak bulunur. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bol bol soru çözelim. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.